Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar videomu geçmesin önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın ünlü oyuncu Demet Özdemir'in harika fotoğrafları yayınlandı ben de bu fotoğrafları sizler için videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun İyi seyirler diliyorum videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın hoşçakalın